Zürafalar, dünyanın en uzun memeli hayvanlarıdır. Uzun boyunları ve bacaklarıyla ünlüdürler. Zürafaların tüylerinde güzel desenler vardır. Bu desenler parmak izi gibidir. Hiçbir zürafanın deseni aynı değildir. Zürafalar inanılmaz derecede barışçıl hayvanlardır. Afrika savanalarında dolaşır, ağaç tepelerinden beslenirler. Boylarının uzunluğu onlara dünyaya eşsiz bir bakış açısı sağlar. Zürafaların iri, koyu gözleri vardır. Bu gözler Zürafalar Afrika'da Sahra Çölü'nün güneyinde yaşarlar. Savanları, ormanlık alanları ve otlakları tercih ederler. Bu habitatlar en sevdikleri besin kaynağı olan akasya ağaçlarıyla doludur. Savanların belirgin yağışlı ve kurak mevsimleri vardır. Zürafalar bu değişen koşullarda hayatta kalmak için uyum sağlamışlardır. Kuraklık dönemlerinde uzun süre susuz kalabilirler. Zürafalar yaşam alanlarını diğer muhteşem hayvanlarla paylaşırlar. Bunlar arasında zebralar, filler, aslanlar ve antiloplar bulunur. Savana, canlı ve çeşitli bir ekosistemdir. Zürafalar otçuldur. Yani sadece bitkilerle beslenirler. Uzun boyunları ağaçların yüksek dallarına ulaşmalarını sağlar. Bu, onlara diğer otçullara göre bir avantaj sağlar. En sevdikleri yiyecek akasya ağacıdır. Zürafaların, akasyaların dikenleriyle başa çıkmak için özel olarak adapte olmuş dilleri vardır. Dilleri uzun, sert ve esnektir. Zürafalar her gün yetmiş beş kiloya kadar yiyecek yiyebilirler. Zamanlarının çoğunu ağaçtan ağaca dolaşarak, yemek yiyerek geçirirler. Zürafalar sosyal hayvanlardır ancak zebralar gibi büyük sürüler oluşturmazlar. Genellikle değişen üyelerle gevşek gruplar halinde yaşarlar. Bu gruplara kule denir. Bir kule içinde katı bir hiyerarşi yoktur. Yetişkin zürafalar barışçıl bir şekilde etkileşim kurar, genellikle nazikçe boyunlarıyla güreşirler. Bu eğlenceli dövüşler baskınlığı belirlemeye yardımcı olur. Dişi zürafalar genellikle yavrularıyla güçlü bağlar kurarlar. Yavrularını avcılardan korur ve onlara temel hayatta kalma becerilerini öğretirler. Beşinci bölüm Anneler ve Yavrular, Zürafalar için yaşam döngüsü. Dişi zürafalar tek seferde bir yavru doğurur. Yavru ayakta dururken yere düşer. Endişelenmeyin, şaşırtıcı derecede dayanıklıdırlar. Yavrular doğumdan sonraki bir saat içinde ayakta durabilirler. Süt ve koruma için annelerine bağımlıdırlar. Anneler yavrularını şiddetle korurlar. Yavru zürafalar bir ila iki yıl anneleriyle kalırlar. Bu süre zarfında yiyecek bulmayı, avcılardan kaçınmayı ve diğer zürafalarla etkileşim kurmayı öğrenirler.
altıncı Bölüm, Beneklerin ötesine bir bakış. İlginç zürafa gerçekleri. Zürafaların insanlarla aynı sayıda boyun omuruna sahip olduğunu biliyor muydunuz? yedi omur, ancak her biri zürafada çok daha büyüktür. Zürafalar inanılmaz derecede hızlı koşuculardır. Kısa sürelerde saatte elli beş kilometreye kadar hızlara ulaşabilirler. Uzun bacakları onlara güçlü bir adım atma imkanı verir. Boyutlarına rağmen zürafaların sadece günde yaklaşık otuz dakika uyumaları gerekir. Genellikle ayakta uyurlar ve gün boyunca kısa şekerlemeler yaparlar. yedinci Bölüm, Savanada zorluklar, zürafalar için tehditler. Ne yazık ki zürafa popülasyonları azalıyor. Habitat kaybı büyük bir tehdit. İnsanlar tarım ve geliştirme için araziyi temizliyor, zürafaların yaşam alanını daraltıyor. Kaçak avcılık da ciddi bir sorun. Zürafalar etleri, derileri ve kuyrukları için avlanıyor. Yasa dışı vahşi yaşam ticareti de hayatta kalmaları için önemli bir tehdit oluşturuyor. İklim değişikliği bu sorunları daha da kötüleştiriyor. Kuraklıklar daha sık ve şiddetli hale geliyor, bu da zürafaların yiyecek ve su bulmasını zorlaştırıyor. sekizinci Bölüm, Bir Umut Işığı, Zürafalar için koruma çalışmaları. Neyse ki, zürafaları korumak için yorulmadan çalışan insanlar var. Koruma kuruluşları, korunan alanlar ve kaçak avcılık devriyeleri oluşturuyor. Toplum temelli koruma programları, yerel halkı zürafaları koruma konusunda güçlendiriyor. Bu programlar eğitim, alternatif geçim kaynakları ve koruma için teşvikler sağlıyor. Araştırmacılar, ihtiyaçlarını daha iyi anlamak için zürafaları inceliyorlar. Bu bilgi, koruma stratejilerini bilgilendirmeye ve uzun vadeli hayatta kalmalarını sağlamaya yardımcı oluyor. dokuzuncu Bölüm, Nazik devlerin geleceğini güvence altına almak. Zürafaların geleceği bizim ellerimizde. Koruma çalışmalarını destekleyerek, yaşam alanları üzerindeki etkimizi azaltarak ve farkındalık yaratarak, bu muhteşem yaratıkların gelecek nesiller boyunca Afrika savanalarında dolaşmaya devam etmelerini sağlamaya yardımcı olabiliriz. Unutmayın, her eylem önemlidir. Nazik devleri korumak ve gezegenimizin inanılmaz biyolojik çeşitliliğini korumak için birlikte çalışalım.